Benim değil eski ateş semazenleri. Şimdi viraneleri ağlatıyor telleri. Dalgın ırmaklarını kuruttum acıların, rengi değişti sevda ikliminin suları. Geçmişini arayan o divane köprüler, akşamın kollarında yıkıldı birer birer. Yağmuru anlamayan bulutlar benim değil, gün batımına mahkum umutlar benim değil. Aşikar olmuş meğer tende can, canda canan, bende yanan nurudur, nurumdur onda yanan. Şimdi doruklardayım, ne yoksulum ne yetim. Şu incecik kalbimdir varlığına hüccetim. Nice servi kâmet ki kuru bir yaprak imiş. Meğer ruhum savrulan bir avuç toprak imiş. Benim değil o hülya, hanemde siyah ışık. Benim değil o saray, şehriyar, o karmaşık. Ölümü gezginlere bağışlayan şahmaran. Benim değil o sahra, fırtınalar, kum ve kan. Aklı bile çaresiz koyan mağrur pençeli. Benim değil o mühür sevdalısı, o deli. Perdeler indi zaman perisinin yüzüne. Gecesini bağladım ağlayan gündüzüne. Duymadığım seslerle uçuyor şimdi kuşlar. Ellerinden tutuyor sıra dağlar ve taşlar. Son bir titreyiş kaldı karanlıkta. Uyanmak, kül olmadan vuslatın kapısına dayanmak. Belki bir yol bulunur kırılan aynalarda. Bahçıvan handan olur bu ebedi baharda. Dumanlı ayinleri bitti evin sokağın. Geldiğini söylüyor hayat, yeni bir çağın. Yeni bir sonsuzluğa açılan pencereler. Söyleyin o mihrimah muammadan ne haber?
Ey eski çığlıklarım, ne haber? Neredesiniz? Şimdi yalnızlığa mı gömülüyor sesiniz? Yıkıldı zindanlarım, dehlizlerim, mahzenim. Güllerim son yangında açıyor şimdi benim. Son yangın, kainatın her yerinden duyulan. Son yangın, ceylanların gözlerinden yayılan. Son yangın, kah bembeyaz, kah kırmızı bir rüya. Son yangın, gölgesini bırakıyor uykuya. Söz, incinin mercanla buluştuğu derinlik. Hayat bir tahterevan, sessizlik ve serinlik. Kalem son limanıdır deniz fenerlerinin. Nilüferler büyümüş içinde her birinin. Ben Nuh'un gemisiyim, o bir tufan güneşi. İki meftun pervane ağlatıyor her akşam. Hayal, melekler kadar ıraktadır ve yakın. Zülüfleri tutuştu bu yangında firakın. Bu yangın dokunuyor derine, hep derine. Bu yangında yürüyor yolcular kaderine. Övün, ey aşk masalı okuyan tarih, övün. Salıncaklarında ay benimdir şimdi göğün. Benimdir arzdan arşa tebessümle yükselen. O terennüm, o dua yedi beyzadan gelen. Rüzgar benim, ölümsüz karanfiller benimdir. O esrarlı ülkeler, nazlı iller benimdir. Küheylan alev alev bir menzile koşuyor. Bu son yangını şimdi kainat konuşuyor.